Ne arıyorsun Ayaz Aslan?
Çünkü ben bunun şeyini arıyorum.
Neyini arıyorsun?
Bunun kasasını.
Kasası mı? Hangisinin kasasını arıyorsun?
Bunu.
Bu çekicinin mi? Nerede olabilir? Burada bir sürü araba var Ayaz Aslan.
Aa, bulmuşum.
Aa, bakayım bir ona. Ay çok güzel ya.
Bak buna bakın.
Ayaz bu Hot Wheels'ın şeyi mi?
Bak. Bak buna bak. Buna bak.
Vay. Neden bu yastıkları buraya böyle dizdin Ayaz Aslan?
Çünkü yatacağım diye.
Ama yatacağım da sonra oyuncaklarını getirmişsin. Gidiyor, altına gitti koltuğun. Neden yaptın öyle?
Gibi. Bak.
Çıkar.
Bak sana böyle böyle.
Vay.
Tamam mı?
Çok güzel ama ya.
Bak bak.
Bu polis araban var ya, çok güzel.
Bak.
Bakayım. Oo. <laughs> Çarptı. Çarptı, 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 çarptı.
<laughs>
<laughs> Oo, nerelere gidiyor? Aa, itfaiyenin şeyleri oraya mı koydun? Ambulanslarını. Nereye gitti?
Takıldı.
He? Getir bakayım bir. Polis arabana getir bakayım Ayaz Aslan.
Elimi koyayım bak.
Bak bakayım.
Bunun değişiği de var hatta getireyim.
Değişiği mi var? Getir bakalım.
Bak.
<laughs> Sen bu polis arabanı çok seviyorsun değil mi? Biz bunu AVM'de kaybetmiştik ama Ayaz Aslan tekrardan buldu. Tut bakayım Ayaz Aslan. Ne oldu? Nereye gitti? <laughs>
Çıkamıyor. Ha, çıktı.
Çıktı mı?
Çıkamıyor.
Aa.
Bak şimdi. Bak nereye gidecek.
Bakayım.
Bak. Bunu sen bırak.
Göster bir bana göster.
Göster. Bak.
Bakıyorum.
En uzağa gidecek.
Heh, hadi en uzağa gitsin. Vay, ışıkları da yanıyor değil mi?
Evet, çalışmıyor.
<laughs>